Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Ve videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk önce videonun altında verdiğim linkleri indiriyorsunuz. Ama ilk önce birinci linki indiriyorsunuz. Birinci linki indirdikten sonra kuruyorsunuz. Kurduktan sonra açıyorsunuz. Açtıktan sonra şöyle bir ekran gelecek. Size e-posta ve şifrenizi istiyor. Şifreyi e-posta giriş yaptıktan sonra bir ekran geliyor. Bu ekranı da birazdan geçiyoruz. Şimdi dolsun. Arkadaşlar benim hafızam 16 GB 2 GB RAM ama %100 oluyor. 32 GB 3 GB RAM'a gerek yok. Eski sürüm telefonlarda da oluyor. Şimdi arkadaşlar geldi. Bir giriş yapalım. Şimdi arkadaşlar giriş yaptıktan sonra Play Store'a giriyorsunuz. Play Store'den YouTube hesabımı indiriyorsunuz. Yani YouTube'u indiriyorsunuz, pardon. YouTube'u indirdikten sonra açıyorsunuz. Açtıktan sonra benim kanalıma giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Kanalıma girdiğiniz anda bu videoyu, yani internet dedektifi yazdıktan sonra şu videoyu göreceksiniz. Bu videonun altındaki BIP ile fake GPS'yi indiriyorsunuz. Fake GPS'yi indirdikten sonra geliyorsunuz arkadaşlar. Geliyorsunuz şuraya, yani arkadaşlar BIP ile fake hesaba giriş yapıyorsunuz. Sahte konumu açmak için arkadaşlar şuraya setting'e basıyorsunuz. Setting'e bastıktan sonra şöyle arkadaşlar System setting'e basıyorsunuz. Buraya bastıktan sonra arkadaşlar telefon hakkında ben geliştirici seçeneği yaptım. Şimdi arkadaşlar şuraya basıyorsunuz. Siz zaten geliştirici seçenekini siz 4 kere basıyorsunuz ve size geliştirici seçenekleri geliyor. Geliştirici seçenekleri geldikten sonra şöyle arkadaşlar sahte konumu açıyorsunuz. Sahte konuma izin verdikten sonra geliyorsunuz arkadaşlar fake hesaba. Fake hesaptan sonra Ben fake hesaptan sonra geliyorsunuz, buraya aktif ediyorsunuz. Ben Kars'ta yaşıyorum. Fake hesabı açtınız ve geldi arkadaşlar. Şunu bu tarafta yani istediğiniz yere götürmek için şu kareli yerlere basmanız lazım geri arkadaşlar. Bastıktan sonra BIP'e giriyorsunuz. BIP'i kurduktan sonra hesabınızdan giriş yapıyorsunuz. Hesabınızdan giriş yaptıktan sonra keşfet bölümünden sürpriz nokta yazıyorsunuz. Sürpriz nokta yazdıktan sonra giriş yapıyorsunuz. Arkadaşlar beni çok iyi dinleyin. Çünkü arkadaşlar ben bu hileyi yapmadan önce yani ban yedim. Ben bu hileyi yapmadan önce ban yediğim için bana direkt ban verdi. Şimdi arkadaşlar eğer siz bu hileyi yapmadıysanız hemen ban yemeden yani direkt yapabiliyorsunuz. Ama ban yediyseniz maalesef olmuyor. Yani ban yememeniz lazım. Şimdi arkadaşlar oyna diyorsunuz. Ve geldi arkadaşlar. Bakın direkt hemen geldi. Şimdi arkadaşlar ben şu Kars'ta yaşadığım için yani fake hesabı direkt buraya attı. Bakın arkadaşlar %100 oldu. Şimdi arkadaşlar bu hediyeye doğru yaklaştırıyoruz. Bakın arkadaşlar geliyor. Gel biraz daha gel. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi üstüne basıyorsunuz. Bakın arkadaşlar tam geldi. Kazana basıyorsunuz ve direkt çıkıyor bakın. Hediye tamam diyorsunuz. Ama arkadaşlar bakın ben ban yediğim için olmuyor. Yani bu hileyi yapmadan önce ban yediğim için olmuyor. Ama siz ban yemediyseniz kesinlikle ama kesinlikle oluyor. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.